Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bu e, Star Wars etkinliği geldi. Etkinlik süresi yirmi dokuz gün arkadaşlar. Şimdi takas mağazasında zaten bakmışsınızdır belki ne. E, Argus falan, o Obi-Wan Kenobi, Usta Yoda falan. Bir de ne var? Yeni gelen, eklenen, bu çime yeni eklenen şey e, Kim'in kostümü var. Bunlar yedi yüz jetona takas edilecek. Ee, şimdi bu etkinlikte ben detaylı videoyu, e, kostüm videosunu falan e, ücretsiz çevirme hakları geldiği zaman e, yapacağım. Ne, e, ben de sizle beraber ücretsiz çevirmeler geldiği zaman yapacağım. Ücretsiz çevirmeler de ya bu perşembe günü gelecek arkadaşlar ya da cumartesi. İkisinden birisi. Yani ben perşembe günü gelecek diye duydum ama bugün ayın on altısı, yani yirmisinde gelecek diye duydum ama bana perşembe günü birazcık yakın gibi geliyor. Etkinlik uzamasın, çok uzun değil diye perşembe günü de getirebilirler. Artık o geldiği zaman bakacağız. Ya perşembe günü ya da cuma gelecek, önümüzdeki cumartesi günü ge- gelecek ücretsiz çevirmeler. Şimdi ücretsiz çevirmeler geldiğinde de yapacağız biz. on altı on yedi tane ücretsiz çevirme hakkı verecek bize. Ee, bu ödül havuzundan da isterseniz siz e, trans e, Star Wars kostümlerini takas edin takas mağazasından isterseniz. İsterseniz de ben o kadar harcamak istemiyorum diyorsanız da buradan epik bir kostüm de şey yapabilirsiniz, takas edebilirsiniz. Bu yani eğer takas mağazasından Star Wars kostümlerini takas etmek isterseniz yani tahmini bir 1K bir buçuk K elmasa yani illaki birisini alırsınız. Ve yanında da epic falan e, spesiyel ıvır zıvır alırsınız. Ha ben yok bunları almak istemiyorum, o kadar para harcamak istemiyorum diyorsanız da takas mağazasından epic kostümleri de takas edersiniz. Bunlar da yirmi yirmi beş çevirmeden sonra büyük ihtimal alırsınız. Yani ben şahsen e, Leslie Legend'a hiç uğraşmayacağım bile. Leslie'yi oynamıyorum da zaten. Ha başka Legend'lar olsaydı belki ne Gusion e, veya şey olsaydı, onlar da büyülü çark oldukları için onlar da büyülü çarktan alacağım. Ve zaten onlar da büyülü, çar- büyülü çarktan çıkmazlar. Büyülü çark için geldi onlar. Burada artık yani Leslie ile Granger falan e, Legend'ları bunlar bu etkinliklerle falan beraber geliyor. Yani aslında bu e, Star Wars kostümleri de çok da pahalı değil. Makul yani. Makul bir fiyata geliyor. Epikler de normal bir fiyata geliyor yani. Kendisinin tam alınacak fiyatına geliyor yani. Hatta birazcık ucuza da denk geliyor yani. Ücretsiz çevirmelerle beraber gelecek, ücretsiz çevir- çevirmelerle beraber yaparsanız eğer.
Bu etkinlikte, yani Star Wars etkinliğinde bir K bir buçuk K elmasa herhangi bir transfer e, şey Star Wars kostümünü alabilirsiniz arkadaşlar. Epikleri de yirmi yirmi beş çevirme işte on altı çevirmede falan belki ne verir. Ha, kostüm sayınız çoksa eğer iki yüz elli üç yüz kostümünüz varsa e, bu yirmi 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 beş arası bir şey olur. Benim gibi yüz yüz yirmi kostümünüz varsa eğer bu işte ne olur, yirmi yirmi beş çevirme olur. Yani vereceği şeylere galaktik jeton muydu? Neydi? Ee, ha. Galaktik jeton. Aynen. Galaktik kredi ile vereceği galaktik bilete bağlı. Yani bir çevirmede, o onlu çevirmede yani yüz yüz elli arası bir şey veriyor. Olan kostümlere göre de değişiyor yani. Burada zaten şey, e, burada da vermiş zaten. Sahip olunan kostümler diyor galaktik e, kredi puanına çevrilecek diyor. Onlarla da zaten biliyorsunuzdur. Buradaki ya bunları ya da e, Star Wars kostümlerini ya da Epic veya Leslie Legend'la takas edebilirsiniz. Epic'ler normal, birazdan da ucuz hatta. Zaten buradaki Epic'ler de yani karlı tarafı ne? S S Epic'ler. Misal Funny Tarla Kuşu, Skylark falan var. Ejder Çocuk falan var. Yani birçok şey var. Bir, ve bu epiklerin çoğu da ne? S S sınırlı süreli epikler. Yani böyle güzel Hayabusa Muğlak var, Keri Şahin var, Kemik Kıran var, Yıldız Gezgini var, Selena Virüs falan filan var. Bazı epikler de var. Market epikler, Ye-, Al-, Aldous falan, ondan sonra Harley, Layla falan var. Bazı market epikleri de koymuşlar buraya arkadaşlar. Yani böyle bir K elmasa, bir buçuk K elmasa buradan ya da, e, bir K, bir buçuk K elmasa kesin inşallah bir tane Star Wars kostümü ala-, kostümü alabilirsiniz. yirmi yirmi beş çevirmeye de bir tane marketten, takas mağazasından epic kostüm alabilirsiniz. Ve yanında da aynı şekilde ıvır zıvır kostümler illaki verir. Detaylı videoyu ben, e, ücretsiz çevirmeler geldiği zaman yapacağım. Ve bu ücretsiz çevirmelerle beraber yaptıktan sonra da ikinci part da gelecek arkadaşlar. İkin, e, etkinliğin bitmesine bir hafta on gün kala da ikinci ücretsiz çevirme hakları gelecek arkadaşlar. O zaman da videoyu yapacağım ve ikinci partta da toplam ne kadara mal olmuş bu etkinlikte bize diye artık hesap yapacağım. Toplam maliyeti ne kadar olmuşsa bu etkinliğini söyleyeceğim. Ve, e, ücretsiz, birinci part ücretsiz çevirmeler de geldiğinde bu etkinlik bize ne kadara patladı onun da, e, hesaplamasını yapıp söyleyeceğim sizlere. Yani bir tahminimce YouTube'dan, e, izlediğime göre diğer şeyleri falan E, diğer YouTuber'ları izlediğime göre yani bu etkinlikte çevirmeler yapılabilir. Güzel bir etkinlik. Kostümü bol veriyor ve ucuz da elmasa da veriyor. Ücretsiz çevirmeler de var. Yapılabilir bu etkinlik. Güzel bir etkinlik. Diğer etkinlikler gibi falan değil yani. Hello Kitty gibi falan değil. Benim Hello Kitty hiç hoşuma gitmemişti. Yani çok da güzel kostümler değildi oradakiler ve Abaisler için de bir şey söyleyeyim. Abais kostümler arkadaşlar. Zaten e, diğer YouTuber'ları Osman Bülbül'ü falan izlemişseniz görmüşsünüzdür. Ben de onlardan öğrendim yani. Ben bu şey test sunucusu falan için çok uğraşmıyorum. Hatta test sunucum da yok zaten, hesabım da yok. Ben sadece bildiriyorum size öğrenmediyseniz. Bu A B S kostümleri için aynı şekilde misal on x çevirme var, bir x çevirme var ya. Ama biz buradan etkinlik mağazasından sadece neyi takas edebiliyoruz şu ana kadar ki gelen bütün A B S'lerde? Sadece gelen A B S'i takas edebiliyoruz. Edebiliyorduk. Ama yeni gelen sisteme A B S'ler için bütün A B S kostümleri etkinlik mağazasında olacak. bin beş yüz, bin beş yüz jetona hepsinden istediği, hepsinden istediğiniz birisini alabileceksiniz. Hero kostümleri için de aynı şey geçerli. Timler farklı sadece. Hero kostümleriyle A B S kostümleri zaten birbirine yakın tim kostümleri bunlar da zaten. Aynı şekilde o timlerden de istediğiniz hangi kostümü istiyorsanız onu takas edebileceksiniz. Ama bunlar da yani pahalıya patlıyor. Bazen altı K elmasa, bazı şanslı çıkanlar oluyor. üç K'ya dört K'ya da patlayan gördüm de. Yani fazla oluyor ya. Fazla elmas gidiyor bunlara. Yani yapmanızı almanızı tavsiye etmem. Ha, almak isteyen varsa alsın tabii ki. Paraya kıymak isteyen de varsa etkinlik için, yani etkinlikler için varsa kıysın parayı, bir şey olmaz. Ama pahalı bir etkinlik yani bu gelen A B S kostümleriyle Hero kostümleri. Videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.